Ne var?
Ne mi var? Ne yaptın sen?
Ne yapmışım?
Hastanın tümörü.
Yine o kadın.
Ne? Hangi kadın? Ne oluyor? Durur musun lütfen? Nereye gidiyorsun?
Aha. Erkekler tuvaletinde bir kız. Çok dramatik. Kesin bana önemli şeyler söyleyecek. Acaba ne diyecek?
Kesinlikle önemli şeyler söyleyeceğim. Dün hastanın tümörü altı santimdi. Bugün dört nokta iki. Nasıl oluyor bu?
Nasıl oluyor biliyor musun? Bu Hekimoğlu denen doktor mucizeler yaratıyor. Neden onu hıçkırık vakalarına yolluyorum, adam harcanıyor diye hiç düşünmüyor musun?
Hastanenin eczanesinden yirmi cc etanol istemişsin.
Kadın alkolik. Çok geldi. Kal- kalıyor musun, gidiyor musun?
Evet kalıyorum. Bakmıyorum zaten. Ne yapıyorsan yap. Tümörü küçülttürmüşsün.
Başka türlü ameliyat ettiremezdim.
Sahtekarlık bu yaptığın.
Baktın.
Bakmadım.
Bakma.
Yani tek yol bu muydu şimdi? Bu rehberlerin, tedavi protokollerinin geliştirilmesinin bir sebebi vardır herhalde, değil mi?
Var tabii, olmaz mı? İnsanların hayatlarını kurtarmak, hatta doktorların hayatlarını kurtarmak. Hatta doktorların hayat tarzlarını da kurtarmak. Kim çok hasta birini ameliyat etmek ister? He? Düşünsene.
Hmm.
Kazara adam ölürse sicili mahvolur, hastanenin istatistikleri bozulur.
Ameliyatı yapacak olan Erkan Hoca'nın bütün bunlardan haberdar olması gerekmez mi sence?
İyi, git söyle o zaman. Gerçi söylersen o zaman ameliyat etmez, kadın da ölür.
Hmm.
Neyse sen yine doğru bildiğini yap.
Hmm.
Pardon.
Pardon, pardon, pardon.
Pardon.
Teşekkür ederim. Bir kalem alayım. Hmm.
Ah, pardon. Ee, Ateş Hekimoğlu'nu e, nerede bulabilirim acaba?
Buyurun. Ee, ben nerede bilmiyorum. Ben yardımcı olayım ya da acilse anons ettirelim.
Hayır, hayır, hayır. Sizden ricam lütfen. Bunu kendisine ulaştırırsanız çok mutlu olurum.
Tabii efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Oo. Ha. Ha.
İpek Hanım.
Erkan Hocam.
Buyurun, bana mı gelmişsiniz?
Ee, aslında öylesine bir uğrayayım dedim. Malum uzun zamandır görüşemiyoruz, yoğun zamanlar. Ee, siz ama bir yere gidiyorsunuz galiba.
Evet, Hekimoğlu'nun hastasını ameliyat alacağız şimdi. Oraya gidiyorum.
Ha öyle mi? Ee, o zaman ne yapalım? Sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
Peki, nasıl isterseniz size de.
<laughs>
Ne oluyor? Kıkır kıkır.
Hekimoğlu derler onun adına. Kurban olsunlar onun boyuna, posuna. Yunan heykeli sanki saçı, sakalı, gözleri. Bak finale bak. Kim onun hastası olmak istemez ki?
Bu ne be?
Senin bir hastandan gelmiş.
Muazzez.
Bilemiyorum. Ya harika bir şey bu yani gerçekten. Harika bir şey yani. Ben bunca senedir o kadar insanın hayatını kurtardım. Şöyle pembe bir şiir almadım ya.
Olacak o kadar. Hanım kızımız nerede?
Ameliyatta hocam.
Tamamdır, bitti. Kapatabilirsiniz hastayı. Tümör meyhaneye girip iki kadeh etanol sipariş etmedi herhalde. Birisi küçültmüş bunu.
Ho- hocam vallahi inanın ben hiç bilmiyorum.
Hepinizi kendine benzetti sonunda. Ateş Hoca'na söyle, dua etsin, anlayınca hastayı hemen kapamadım, tümörü yine çıkardım. Ama tekrar denerse aynen öyle yaparım. Şansını zorlamasın.
İleteceğim hocam.
Sağ ol.
İspiyonlamamışsın bizi.
Operasyon başarılı geçti. Şanslısın. Yine.
Kaç kaç oldu? Ben öndeyim. Neyse canım, dostluk kazansın. Skorun ne önemi var?
Değil mi?
Kolay gelsin.
Sana da. Ben göstereceğim sana skoru mokoru.
Görünüşe göre ameliyat iyi geçti. İyi de uyandı. Şimdi bir süre kemoterapi alması gerekecek.
Ne tür bir kemoterapi?
Benim işim bitti hocam, kolay gelsin.
Kerem yazmayı bırak. Bir an için durursan dünya yıkılmaz, merak etme. Biraz kendini şımart. Annen yine bir iki kadeh atar. Dert etme.
Hayır, içmeyecek, içemez.
Peki. Ama hayatta değiştiremeyeceğin bazı şeyler vardır.
Sen böyle mi yapardın? Bu durumda çekip gider miydin?
Hayır. Ben de aynı senin gibi yapardım. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kerem Ergün.
Benim.
Funda Bozkır ben. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan geliyorum. Aldığımız ihbara göre henüz on beş yaşındaymışsın Kerem.
on beş mi?
Evet. Ne olmuş?
Daha reşit değilsin ve zor durumdasın. Okula da gitmiyormuşsun. Sadece sana yardım etmek istiyoruz.
Ben zor durumda falan değilim. Sizin yardımınıza ihtiyacım yok.
Kerem, lütfen bizimle gelmen gerek.
Onu nereye götürüyorsunuz?
Mahkemeden resmi karar çıkıncaya kadar çocuk yetiştirme yurdunda kalacak.
Hayır, yurt, yurt falan olmaz. Benim annem var, evim var, barkım var. Ben yurda falan gelemem yani.
Kerem, lütfen daha fazla zorlaştırmayalım, tamam mı? Daha çok küçüksün. Sonra bu senin için de çok daha iyi olacak.
Seni seviyorum.
Beşiktaş kaybedince ne olduğunu hatırlıyor musun? Hadi. Git. Hadi. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Nasıl ya? İpek Hoca'yı ikna etmek için onu kandırmada bir şey demedim yani.
Hiç sesi çıkmadı. Aa, bir numaralar çeviriyor. Pes etmemi bekliyor herhalde. Veya daha büyük bir operasyona hazırlanıyor.
Aramayacağını söylemiştin. Beni ihbar etmeyeceğini söylemiştin. Sen tam bir pisliğin tekisin biliyorsun değil mi?
Estağfurullah. Çocuğun annesi deli değil.
Her yere yetişilir. Hiçbir yere geç kalınmaz ama çocuğum beni bağışla. Ahmet abi sen de beni bağışla. Boynu bükük duruyorsam eğer içimden öyle geldiği için değil. Ama hiç değil. Bakanlığı sen aradın.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır ben aramadım.
Doğru olanı yaptın. Birinin ona bakması lazım. Ne yapacaktı ki çocuk? Annesini otobüsle okul çıkışında kemoterapiye mi götürüp getirecekti? Hadi diyelim kanseri iyileşti tamamen. Yine de sesler duyan bir annesi olacaktı.
Daha fazla konuşma. Daha fazla konuşma.
Telefon kayıtlarına baktım. Bu odadan sadece bir yer aranmış. Bakanlığı aramışsın. Oğlum beni bağışla. Sen onun annesisin. Doğru olanı yaptın.